3, 2, 1.
Kazandık şimdi Sané. Yunus solda. Sané gitti. Leroy Sané oynadı Yunus'la. Yunus çekti, Yunus gol! Gol, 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 gol! Yunus attık golü. Öne geçtik Yunus. Yaptı ortayı. Kafa, tehlike var kalemizde Eren. Bu topu çıkardık. Şimdi Yunus. Aman Uğurcan. Top ağlara gidiyor. Frankfurt beraberlik golünü buldu. Bir anlık hata. Durum 1-1 oldu. Doğan, Frankfurt'un golünü atan futbolcu. Baskı Torreira, kazandık yine. Torreira durdurdu maçın hakemi. Barış Alper topu ağlara gönderdi ama maçın hakemi oyunu durdu. Geliyorlar. Burkart çevirdi. Can vurdu. Top ağlara gidiyor. 45+2. Frankfurt 2-1 önde. Şaibi yaptı ortayı. Kafa. Frankfurt'un 3. golü. Son çizgi. Orta geldi arkaya doğru. Kafa. Davinson'a çarpıp ağlara gidiyor yine top. 4-1. Büyük hata. Gabriel Sara'dan büyük hata. 5-1 oluyor maç.